Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Bu boyadan mevcut mu acaba?
Bu boyayı çok mu aradınız? Çok, çok aradınız mı ablam?
Sokak boyudur arıyoruz ilk sokakta.
Bu boyayı aradınız. Bu boyayı ablam nerede buldunuz ki yani aldınız bu boyayı?
Vallahi ne bileyim, 2 ay önce aldıydım, satın aldıydım. İşte hani zamanı geldi boyanın.
Yo, boyayı aldığınız yer derken burada mı aldınız?
Bu buradan değildi herhalde ya. Buradan değildi. Sokağın sanki diğer başında gibiydi.
Bu boyadan size vermiş ya bunu bu.
Sokak boyunca arıyorum, bulamıyorum ya.
Evet, buraya geldiği zaman pormix boya. Buranın Pormix'in merkezi. Bu boyamız çok çok Abla merkezi çok çok kısa sürede bu boyamız gerçekten mesela bugün de bir ablamız geldi.
Merkezi diyorsun.
Boyayı kesmiş, boyayı arıyor.
Ha.
Boyayı kesmiş bile işte 10 numara almıştı o da.
Ay, kaldık ya.
Onu da hatta Onu da hatta video çektik ablam benim.
Oo.
Şimdi size direkt bu boyanın kutusu sağlam şey elinizdeyken tabii bize reklam çekiyoruz sürekli. Ablam benim. Biz diyoruz pormix diyoruz. Bizim bu boyayı pormix ablam. 11 buçuk değil mi ablam benim?
Evet, bu renk olacak.
He, boyayı beğendiniz değil mi ablam benim?
Çok beğendim ya. Güzel açıyor yani.
Evet ablam, evet ablam benim.
Saçın rengini hakikaten güzel açıyor.
Evet. Hı. Şimdi ben pormix ona
Söylediler, söylediler. Yani tarif ettiler. Ta o baştan beri tarif ettiler yani.
Adı söylenmiş herhalde değil. Evet ablam benim.
Ondan...
Evet, şimdi tabii müşteri gönderiyoruz. Parayı aldık. Çektik.
Teşekkür ediyoruz.
Oldu efendim. Allah'a emanet olun. Oldu ablam benim.
Çok teşekkürler.
Oldu ablam, saygılar ablam benim. Bekleriz ablam benim. Tamam, saygılar ablam, saygılar ablam, saygılar ablam. Evet arkadaşlar, gördünüz yani pormix boyamızı kısa sürede bu kadar tutuldu. Yani ablamız almış, kutuyu almış bile dükkan dükkan gezmiş, bu sıcakta terlemiş ve geldi Pormix'i verdi arkadaşlar. Evet, Pormix'in etkisi bu. Kısa sürede pormix çok ısrarla isteniyor arkadaşlar. Pormix'ten vermişsen siz de Pormix'ten efendim. Saygılar.